Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyafet önerileri, yani kombin önerileri <laughs> konuşamadım. Yorumlara yazın siz, ben konuşmayı unuttum. Önerileri vereceğim. Bir an konuşmayı unuttum arkadaşlar, pardon. Yani ben bugün yani güzel kombin yapamayanlar için öneri vereceğim arkadaşlar. Öneri dışında mesela başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Öneri dışında başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Ve bunun için böyle bir alan tasarladım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu koltuğun şeklini boş verin siz. Orası yokmuş gibi yokmuşçasına <laughs> şey yapın. Bir an konuşmayı cidden unutuyorum. O zaman hemen kombin önerilerimize geçelim. Durun. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bunun da bug'ını göstereceğim. Bu kıyafetin. Videonun sonlarına doğru gösteririm. Gördüğünüz gibi şu anlık böyle. Arkadaşlar bu arada takvimden çıkıyor. Söyleyeyim. Bu da Angela paketinden. Ten rengi zaten beyaz. Bu yürüyüş 20 elmas. Ben de Angela şeyini kullanacağım. Saçını. Angela'nın saçı çok güzel. Ne giysek? Bu güzel. Bu tatlı tatlı. Olabilir ama belki olabilir. Ama belki. Ya bir dakika. Ha tamam. Ben de bir an video açık değil zannettim. Aslında bir dakika, tişörtü şu yapabiliriz. Aa bakın. Güzel oldu. Ben beğendim. Bence böyle güzel. Kedi. Ama kedi çok tatlı. Şirinler paketinde. Paketine girdiğinizde görebilirsiniz. Eldiven olarak. Ay ben burada biraz şey olacağım. Bunlar güzeller. Ama bu kombine sanki uymadılar ama uydular da gibiler. Kış kar eldivenleri ama ben bunu kullanacağım. Daha kışlık geliyor bana. Penguen çünkü.
Acaba bunun çıkacağı bir kombin var mıdır arkadaşlar? Herhangi bir kombin vardır. Yılbaşıyı çok sevdiğim için yılbaşılı 4 tane ayakkabım var. Bu da yılbaşının burada şey galiba penguen kıyafetinin diye hatırlıyorum. Bunu takalım. Bu benim favori bir gözlüğüm. Bu da kombinlere uyuyor diye kullanıyorum. Kararsız kaldım. Bu. Gayet güzel oldu. Bunu kaydedelim. Eski kombinlerime kaydediyorum. Şimdi hemen şöyle bir moda yürüyüş yapacağım şu koridordan. Gördüğünüz gibi böyle. Bir dakika, moda yürüyüşünü bir takalım. Nasıl duruyor bakalım. Burada moda yürüyüşü bu arkadaşlar, bakın. Hızlısı böyle yürüdüğü için biraz garip. Hızlı yürümesin bir dakika. Neyse ben böyle yapıyorum. Şöyle bir de arka yürüyüşüne bakalım. Ve bir fotoğraf. Poz verseydi böyle bir şey yapardı diye düşünüyorum. Ben bu kombine uyar diye düşünüyorum bu pozun. Böyle bir hatıramız oldu şu an. Akışa paylaşamazsam bir şey bilgisayara aktarabilirim. Yok, yapamadım. Bu kombinimiz arkadaşlar böyleydi. Kaydettik gördüğünüz gibi şurada. Böyle kombinlerimiz var da o kombinleri de dolduracağız. Hadi dur. Şuraya gidelim. Bir de atlet takımını giyelim. Arkadaşlar genellikle Fashion Star'a girdiğinizde yüz olarak bunu veriyor. Ama ben kız yüzünü kullandım. Çünkü ben kızım. Bu yüzden ayrılamıyorum. Bu yüz çok şirin bir yüz. Bu arada bunları da bakın çok güzel paketler.
Yanımıza bu sadık dostu alalım. Minnoş da yakışabilir. Bu sefer moda yürüyüşünü alacağım. Aslında bu da güzel bir saç ama buna hiç uymadı yüzüyle. Bütün saçlar bunun olsa garip olur. Bu sivit. Kesinlikle bu. Altına ne giysek uyabilir? Bu zaten bunun altı olduğu için direktmen ay bu. Direktmen yakıştılar ama ben farklı şeyler de yapmak istiyorum. Ama bunu da kullanabiliriz. Ama direktmen üstü de değiştirebiliriz bunu kullanacaksak. Bu da güzel. Bu. Bu etek yakıştı. Bak şuralarında kurdele varmış gibi durdu. Bunda ve bunda. Bu da olabilir. Abi bu. Şöyle şunu şöyle tam indirelim. Yılbaşı şeyi ama uymadı. Bu da mı uydu? Evet. Şey Golden güncellemesi yani. Demon Hunters. Böyle güzel. Dediğim gibi favori gözlüğüm. Onsuz yapamıyorum. Bu sefer şey takmak istemiyorum. Çanta. Ama bu da yakıştı. Takmayalım. Ve bunu da nereye kaydetsek buraya kaydedelim. O kombin arkadaşım yapmıştı, bana kızabilir. Şu an ondan buradan şöyle söylüyorum. Şey benim klavyem kötü yazıyor. Bir dakika. Yazmayalım öyle. Gördüğünüz gibi şimdi moda yürüyüşümüzü yapalım hemen. Gayet güzel böyle çoraplarındaki şu detaylar da çok tatlı. Ve bunu da gördüğünüz gibi buraya kaydettim. İki tane karakter şey yapacağım. Aa, sıfırlamadık. Videonun çok da uzun olmasını istemiyorum. 10 dakikaya geçmesini istemiyorum. Aslında geçebilir. Daha iyi olur aslında. Daha iyi olur evet. Geçsin. Zaten şu an 8 dakika 54 saniye olmuş.
Bu sivit. Angela kendi kıyafetini giysin. Angela bunu giyebilir bir de bunu da giyebilir. Ama bu daha güzel Şirinlerinki. Bunu taksın. Ya da kedi kulaklarını taksın. Bu kulaklığı çok seviyorum. Her şeye uyuyor. Eldiven olarak mavi eldiven. Bunu çok seviyorum. Dediğim gibi pek kullanmam. Ama yakıştı gibi. Aslında bunu da takabiliriz. Veya bunu. Çünkü bu her şeye uyuyor ya. Sen niye her şeye uyuyorsun? O sırada ayakkabı. Suçsuzum. Her şeye uyumak benim suçum değil. Gördüğünüz gibi. Sonra en sona hepsini size göstereceğim. 10 dakika oldu. <laughs> Böyle bir soft oldu. Bu gayet soft oldu. Bu böyle koşuyor ama. Şimdi giyinme odasına, ay yürüyemedim. Gidelim. Gördüğünüz gibi bunu da buraya kaydettik. Şimdi bunu yapalım. Yani şey kombinimizi yapalım. Burada parametre bunu alırım. Bu çok tatlı. Bunu seçelim. Bu güzel arkadaşlar. Son kombinimiz bu arada. Çünkü 10 dakika falan oldu. En sona göstereceğim dedim. Dediğim gibi. Ve atleton takımının nasıl şey yapıldığını göstereceğim. Ben genellikle beyaz kombinleri çok severim. Bence bu Angela'nın kulağı veya da bu çok uydu bence. Güzel oldu bu ya. Bence ayakkabıyla bunlar uydu gibi. Bu da çok tatlı oluyor.
Kararsızlıktayım. Bu Mona Lisa'ya çok benziyor arkadaşlar. Mona Lisa'nın da böyle bir şey var ya. Bunu yani Mona Lisa'yı var ya, Mona Lisa. Çok hızlı söyleyince biraz garip geliyor bana. Arkadaşlar bazı kombinlerimi doldurmadım çünkü o kombinleri yapmıştım. Şimdi dediğim gibi ilk önce moda yürüyüşümüzü yapalım. Hepsinde moda yürüyüşü var. Heh. Bu böyle bir moda yürüyüşü yapıyor arkadaşlar. Ninja gibi. Burada evin nasıl? Ev turu da gelecek tabii ki. Burada pek biraz gördünüz. Bunu da dediğim gibi buraya kaydettim. Şimdi ilk önce en baştakini bakalım. Bütün kombinlerimi şu an gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi çok tatlı bir kıyafet. Bunu videoda yapmamıştım. Bunu da aslında videoda yapmadım. Bazıları videoda yapılmamış. Bu benim en sevdiğim kombinlerimden biri arkadaşlar. En arkasından geçiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu videoda yapmadım. Bundan sonrakiler videoda yapılmış galiba bazıları. Mesela bunu videoda yaptık. Bu gayet güzel. Yılbaşılık ama yani yılbaşının son günlerinde, yani bitiyor günlerinde kullanılır. Çünkü yani göbeği açık ve etek. Yine şöyle bir tane daha tur atalım. Bunu da sizlerle birlikte yapmadım. <gasps> Bir kombini unutmuşuz. Onu da az sonra. Arkadaşlar onu bir şey için saklıyorum. Size yaptıracağım. Shorts videosunda olabilir. Yani siz yazın şunu giyin. Şunu giyin, şunu giyin. Mesela Şirinle'nin şunu giysin. Atleton takımını geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 14 dakika olmuş. Bu da son kombinimiz yok. Son bir tane daha var. Bu da son kombinden önceki kombin. Bu da son kombin. Şimdi arkadaşlar hemen atleton takımı nasıl alınır gösteriyorum. İlk önce arkadaşlar buraya böyle basıyorsunuz, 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 basıyorsunuz. Bir anda şeye basıyorsunuz. Ama arkadaşlar ben bilgisayardan oynadığım için bende olmuyor. Siz basın, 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 basın. Sonra oka basın, basarken oka basın ve size de verir arkadaşlar. Yani olur. Arkadaşlar ama ilk önce çıplak verecek. O oyundan çık gir yapınca size direktmen atleton takımını verecek arkadaşlar. Hepinize öpüyorum ve arkadaşlar görüşürüz.